Cumhurbaşkanım, sizi kurultay gecesinde dediğim gibi sizi Cumhurbaşkanı yapacağız.
Sağ olun. Hep beraber, hep beraber.
İnanın bana.
Şu pankartın önünde bir hatıra resmi alacağız arkadaşlar.
Evet. Abi o resmi senden nasıl alacağız?
Sakinlik yok. Artık sokaklarda bizim, caddelerde, sandıklarda bizim. Yaşasın tam bağımsız Türkiye.
Gel sen bir de geç. Geç geç. Ben
Ülkenin kurtarıcısı! Ülkenin kurtarıcısı! Ülkenin kurtarıcısı! Şeref verdin Adana'ya! Şeref verdin! En büyük başkan!
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı, ön seçim adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu salonumuzu teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Güzel Adana'mızdan sımsıcak bir karşılama kıymetli başkanımıza. Ve şimdi Adana üyelerimizden bir ricamız olacak. Cumhuriyet için bir ışık yakalım. Telefonlarımızı
Çıktığı yolda Ekrem İmamoğlu'nun arkasında bu yolu yürümek için bu salonu dolduran Cumhuriyet Halk Partililer, değerli örgütüm, hoş geldiniz. Çukurova
En kötü günümüz böyle olsun. Hep umutları yeşertelim. Beraber yürüyelim. Beraber başaralım. Biz kazanalım, Türkiye kazansın, milletimiz kazansın. Hepinize saygılar sunuyorum.
Vahap Seçer Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz değerli konuşması için. Ekrem Başkanımızı yalnız bırakmayıp buraya gelen partimizin çok değerli isimlerini şimdi değerli vatandaşlarımızı selamlamak üzere sahneye davet etmek istiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolu.
Teşekkürler. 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 Cesur Adana'nın mert ve güzel insanları geçişini de biz sağladık. Cumhuriyet'in ilk çeyrek asrının her anına damgasını vuran CHP, sonraki dönemlerde de ülke siyasetine en olgun şekilde yön verdi.
Bu ülke 20 küsür senedir iktidarda olan bir hükümetin kime, nerede, kime oy vermiş diye bakmadık, düşünmedik. Vallahi billahi bir insan bizle beraber bırakayım. Bırak yan yolları, bırak ara sokakları. Bebekler, çocuklar, çocuk sevgisini unutan siyaset yapamaz. O güçlü sesi vermeye Adana, Çukurova ve bütün illerimiz hazır mı? Hazır mı? Gelin Çukurova'dan, Toroslar'dan yayılan ışık.
Kıymetli üyeleri 23
Ben de öpeceğim, ben de öpeceğim lütfen. Seçimde İstanbul'da senin işin gücün oğlum. Harikasın. Getirdim sana. Bütün umutlar seninle başkanım.
Ver bana, ver, ver bana.
Tamam geç.